Dışarı gel. Ne? Behzat içeri gel.
Lan! Ne oldu lan?
Gel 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 oğlum gelin lan.
Abi.
Arabaya araba arabaya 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 arabaya. Araba buradayım lan buradayım.
Artık.
Şahan arabaya Şahan.
Abi bizi almadınız. Bagaj aç, bagaj aç.
Çalışıyor mu çalışıyor mu?
Umarım vardır.
Lag var ya.
Şükrü beni alabilir misin Şükrü? Onları
Ne oluyor lan? Ha siktir. Ha siktir. İyi misiniz?
Şakir! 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 Şakir!
Ne oluyor lan?
Anasını sikeyim ne oluyor, anasını sikeyim böyle şey. Lan ne oluyor lan?
İyi misin?
Lan yardım et. Hüsnü yardım et Hüsnü.
Gel arkama gel.
Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Onlar kim? Hüsnü bunlar bir sıkıntılı, ben seni uyandırayım birader. Lan ne oluyor lan?
İçeri içeri Şaban, içeri Şaban, içeri.
Tamam, ne oluyor, ben ayıkamadım lan. Lan polisler dışarı çıkın, ateş edeyim, yardım edeyim ya.
Şakir neredesin?
Aa, abi çok kötüyüm.
Şakir. Oh.
Yanındayım abi, yanındayım.
Oh, bin bin bin.
Bindir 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 abi, bindir.
Bin, o kim bu? Bu kim bu kim? Bu orospu çocuğu kim?
Lan gel lan, alın beni lan.
Aldım Şakir'i. Abi aldım Şakir'i, aldım.
Oo, bunlar kim? Bunlar kim? Bunlar kim?
Orospu evlatları.
Şakir neredesin? Şakir!
Hem şişko hem zombi amına koyayım.
Şakir bırakamıyorum seni. Abi kurtar.
Lan gel gel Ferit, gel koş. Aşağı doğru koş, aşağı doğru.
Abi bırakamıyorum.
Gel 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 gel. Silah lazım bize. Silah var mı?
Abi depoya.
Depoya mı? Depoya sür. Tamam. Ne deposu oğlum? Şey. Aha.
Aa.
Ah ah ah. Aa Ferit de gitti.
Kendini kurtar.
Biz kafayı yemiş. Lan bireysel silahlanmaya evet. Haber yapmam lazım.
Sıla.
John Brown mu lan o?
Tamam, şimdi herkes beni dinliyor. Şükrü çok dikkatli bir şekilde inmen lazım. Bütün birimler departmanı Özgür iyi misiniz?
Lan sıkma sıkma. Sıkmayın.
Ben kendimi iyi hissetmiyorum ya.
Kanka beni bir atacaktı oyundan, bir sıkıntı oldu. Ne oluyor lan?
Lan buraya.
Lan çatı.
Eşheden la ilahe illallah ve eşheden de Muhammed Abdülkadir.
Arkamızda kal, arkamızda kal.
Evet Vision takipçileri, şu an çok garip şeyler oluyor. Gerçekten aklım ermedi. Yani nasıl haber yapacağım bilmiyorum.
Erik.
Direkt heli pistine mi?
Bana ne oluyor?
Acil durum planınız yok mu sizin ya? Hüsnü. Acil durum planı yok mu?
Bak vuruyoruz vuruyoruz acil.
Amına koyarım.
Gel buraya, beynini yiyeceğim. Gel buraya.
Yarım gram beynim var.
Departmana departmana. Aa, Davut gel buraya Davut. Amanın sikeyim.
Yarrami ananami.
Yürüyün departmana, yürüyün departmana, yürüyün. Departmana yürüyün departmana.
Aa, gel lan buraya.
Departmana yürü departmana.
Araba.
Ne motoru lan? Aa silahlar, ha gördüm.
Vur onu, vur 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 vur. Gel buraya.
Nerede Taze kan.
Taze kan, taze kan.
Alın araya, alın araya.
Dost beyim.
Aa dobe.
Erşan dost beyim.
Dobe dost, dobe dost.
Beyim.
Dobe dost, gel dobe.
Beyim.
Bas bas bas. Ne yapıyor oğlum?
Ya siz kez lan. Gelin lan buraya. Lan zombi misin?
Ay gel diyor piç kurusu bana ne vuruyorsun? Bana sıkma, bana sıkma.
Benim şefim benim. Ya çıktı içeri şimdi.
Vurma.
Kele vurun, kele vurun, kele vurun.
La vurma bana.
Şaban gel buraya.
Bir daha bırak lan beni, ben de zombiyim.
Vurmayın bana, vurmayın bana.
Gel seni bir yiyem gel.
Çıkıştan.
Gel Yumruğum seni bir yiyem gel.
Açık gel gel gel. Aa.
Yumruğum gel.
Üstünü koduna.
Hayır hayır.
Bırak. Aç, açıl kapı amına kodumun kapısı. Çık çık lan. Çıkın gidin.
Aa.
Kapı açıldı, kapı açıldı, kapı açıldı.
Ya Kunteri çık git hayatımdan. Lan ne yapıyorsun? Bırakın lan beni.
Aa, bir düştü.
John Bro.
Devam.
Gel.
Çekil, bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun?
Pardon.
Ne bana kodukları.
Ananı sik. Bak. Silah çıktı mertlik bozuldu diye bir laf vardır, bilir misin? Aa Osman. Osman bunu sana yapamam.
Alaman gel lan buraya.
Ha siktir lan.
Lan gel oraya.
Gel buraya. Berlin. Kreuzberg gel lan buraya.
Oğlum sürümü topladınız orospu çocukları. Ananızın ama nereye gittiniz? Telafi nöbetçilerinin üst son bir saldırısı altındadır. Eğer silahlı bir...
Ha orospu çocuğu siktir git.
Bunu yiyelim bunu. Beyin.
Ananın amı beyin. Beyin mi var bende orospu çocuğu? Oğlum sikerim ben anasını.
Dur lan. Dur dur. Oldu mu zombi rolümüz? Oldu mu? Oldu mu zombi rolümüz?
Gel abi gel abi.
Gel.
Beyin.
Bırakın orospu çocuklar. Abi.
Beyin.
Onun acil beyine
Bindirmeyin arabaya.
Uza abi uza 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 uza.
Bindirmeyin. Gel lan buraya.
Dön geri al.
Bekle alacağım oğlum, sakin kal. Kaç, koş koş.
Geldim abi geldim.
Gel gel gel, bankanın önüne, bankanın arka önüne, bankanın önüne doğru çık.
Çalışıyorum.
Koş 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 koş.
Bırakın.
Pistolüm yok abi, sıkamam onlara.
Sakin ol. Gel buraya gel.
Gitmeyin ama ayıp oluyor.
Yardım edin ne olur.
Oğlum arabaya çabuk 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 çabuk.
Koşamıyorum daha fazla. Daha fazla koşamıyorum, yardım
Bin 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 bin. Abi, abi devam et, abi devam et, abi devam et. Yapacak bir şey yok. Kaybettik onu.
Beyin.
Sikeyim ya.
Gel buraya.
Kaybettik abi onları. Abi işaretlediğim yere gitti. Yapacak bir şey yok.
Bu sefer kaçamayacaksın. Gel bakalım.
Allah'ın belası mutant.
Biz her yerdeyiz.
Allah seni kahretsin ya.
Bagaja bin, bagaja çık.
Aldık seni de.
Lan Kaşar Şaban. Lan vurayım şunu, silahınız yok mu? Vurayım şunu ne olur. Lan ez şunu, ez şunu.
Aa, vurduk mu?
Orospu Şaban ananı sikeyim.
Gel lan buraya.
Polis niye bize cevap vermiyor? Ha Şaban orospusu. Orospu çocuğu Şaban. Orospu çocuğu.
Kaçamayacağım. Sen de bizdensin. Sen de bizdensin.
Mermi alacağız.
Tamam departmana gidiyoruz. Ejder alacağız. Bin Ejder.
Ejder gel. Kitle. Arabanı kitle gel.
Açtım.
Atla Ejder.
Silahın var mı Ejder?
Torpidoda varsa koysanıza bir şeyler. Ben çok fenayım şu anda.
Silahın var. Dur. Torpidoda var.
Polis sireni soldan geliyor.
Wait, silah getirdin mi?
Evet getirdim. Torpidoyu koyuyorum.
Wait.
Torpidoyu koydum.
Wait.
Torpidoda. Torpidoda.
Torpidoda. Ejder,
Torpido diyor.
Birileriyle birlik olmamız lazım bak. Arkadaki araba kim?
Ananı sikeyim, bu ne?
Arkadaki araba kim?
Şey Arthur'lar muhtemelen.
Bu kim?
Bu kim?
Arthur.
İyi misin? İyi misin? Arka tarafa doğru git. Bırak bırak bırak.
Midem bulanıyor.
Yok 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 yok.
Bırak arka tarafa.
Buna güvenemedim.
Bırak arka tarafa.
Beni almanız lazım.
Bagaja atla, bagaja atla,
Mermi koyabilir misiniz biraz torpidoya?
Git azıcık.
Git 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 git.
Ya ya.
Atla.
Atla bagaja.
Go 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 go. Devam devam devam.
Tamam tamam.
Orospu çocukları saldırıyorlar, çok kötü.
İyi misin sen?
Ben yol söyleyeceğim, siz oraya gideceğiz.
Tamam.
Tamam, söyle.
Wait, mermi var mı?
Yok. O çok sıkıntı.
Söyle memurum,
İdareli kullanın. İdareli kullanın.
Özgür neredesin Özgür? Çok seri söyle Özgür. Tamam gidiyoruz. Çok kötü oldu.
Ne oldu? Neredeyiz biz?
Ne oldu lan burada?
Polis niye yatıyor?
Nerede?
Komiserim?
Of. Bilmiyorum.
Aldım ben, bırak bana bırak.
Ben çevirme mi yapıyordum lan burada? Bu ne amına?
Ya oğlum bir git lan bir git.
Of.
Kendine gelirsin, sakin ol.
Komiserim önünüzdeki ne?
Ay sikeceğim böyle
Komiserim önünüzdeki ne o ya?
Ben niye M4 taşıyorum lan?
Komiserim aman aman komiserim.
Of çok kötüyüm.
İyi misiniz? Bende bandaj falan var, bir şeyler verebilirim.
Çok iyiyim çok iyiyim. Hiçbir şeyim yok.
İyi o zaman.
Ama bir başım dönüyor ya. Kötüyüz yani.
Komiserim ne oluyor? Bir şey oldu sandık.
Bilmiyorum ne oluyor? Ateş etti.
Kim ateş etti?
Çekilin şu adam. Yerdeki. Bayıldı sonra.
İyi yapmışsınız da o yap. Konuşayım ben öyle bir. Oğlum niye ateş ettin lan?
Kafayı yemiş, ben anlamadım. O ismi kim onun acaba?
Allah Allah, delirdiniz mi? Polis arabası.
Komiser.
Gel.
Memurum.
Atla.
Ne oluyor? Atlayamıyorum. Bana birisi ateş etti, ben ne yapacağımı şaşırdım. Kod sıfır var.
Saldıray kod 0 attı. Geçiş yapıyorum.
Evet. Telsize giriyorum ben.
Helikopter var. Helikopter var.
Sesleri geliyor.
Bu ne lan?
Burak yaralı bir şahıs var, onu almaya geldi.
Aman aman.
Mermim yok.
Çekilin.
Silah sıkamıyorum lan.
Çekilin, uzaklaşın beyefendi, uzaklaşın.
Silah sıkamıyorum.
Senin araban çok tozlu. Gömlekli.
Benim mi?
Evet.
Okey.